Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds, my truth bleeds right back in the heart.
Görmüyorum kardeşim, çıksana. Ha. 31 A.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Tamam.
Yok o ne lan o ne?
Gel gel. Gel şuraya. Şuraya bakalım Görkem.
Tede Zeyno.
Aa.
Yavaş lan yavaş.
Usta! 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 Aa.
Ya Zeyno o kadar söyle.
Aa. Lan hareket ediyorum lan.
Aa başladı lan.
Gel gel. Selamünaleyküm kardeşim.
Ben neyim?
Kim telefon çalıyor?
Geliyor bir dakika.
Benim telefon çalıyor.
Beyler sarı. Ne diyor Zeyno, arkana bak.
Ya abi gitsenize, işiniz gücünüz yok mu sizin ya? Dolu. Kanka çık. Çık çık. Çık çık.
Oğlum boyun nasıl oynanıyor?
Çık çık. Boyun oynanmıyor. Çık. Çık çık.
From Amsterdam to Beyoğlu. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum katil kim lan? E bu katil değil mi?
Ben.
Dönüş.
Ben katilim.
Dönüş.
Yo niye öyle?
Selamun aleyküm.
Oğlum kurt geldi.
Amına kodum Mehmet Said'i.
Senin sülale.
Mehmet'i şişlemişler. Mehmet'i şişlemişler.
Bu tarz videoların devamının gelmek istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz.
Ne yapıyorsun lan burada?
Ben kurdum. Gece kıçından ısıracağım. Isıracağım abi.
Bağırma lan milletin içinde.
Gel gel bir ısırayım. Aa gelme. Ah.
Kurt değilsin değil mi?
Yo. Gece seni keseceğim. Aç kapıyı aç. Aç kapıyı aç. Keseceğim. Bu gece seni keseceğim.
Git kapıdan.
Salak mısın lan sen?
Ananı avradını.
Ne nasıl dönüşüyoruz?
Tabi katil! Lan tam tam! Lan tabi katil! Tabi
Gelsin bir tur daha bıçaklasın be. Gelsin bir tur daha bıçaklasın be.
Ha öyle okey geldim.
Yeker.
Ne söylemişim ya?
Gençler.
Aa baktayım.
Bana müsaade, Allah'a emanet olun.
Selamun aleyküm.
Kaç!
Adam katil çıktı amına koyayım, bizi kesti ya.
Teddy arkana bak, Teddy arkana bak.
Ya siktir git buradan.
Ya amına.
Şu an o ıkınmakla meşgul.
Yani.
Ben sen öldür beni ha. Ben yaşamak istemiyorum ya. Psikolojik olarak. Ha işte bu ya. Hele şükür öldüm amına koyayım ya. Ha vur beni ya. Kes beni ya.
Mehmet abinin selamı var.
Öldürsene beni. Lan öldürsene beni. Şşş, nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum sabahtan beri ölmek istiyorum. Millete yalvarıyorum beni öldür diye. Kimse beni öldürmüyor. Buraya gel.
Ay gitme manyağa bak. Diye öldürmek zorunda mıyız canım? Aa.
He?
Tabi değil tabi, kurdun peşinden koşup yalvarıyordu beni kes diye.
Beni kesmedi amına.
Bu tarz videoların devamının gelmek istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz.
Şöyle gel oğlum. Heh. Buyur abi.
Kardeşim benim. Sen beni niye öldürmüyorsun?
Geç abi karşıya. Otur abi.
Bak gel buraya. Heh, Ben sana anlatayım.
Anlat abi, anlat abi.
Bak diyorum, bu aralar çok
Anlat abi. Gel abi Mehmet abi.
Sen çıksana, ben şuna bir işkence
Tabii abi, buyur abi, buyur Mehmet abi.
Terapi yapıyorum.
Buyur Mehmet abi.
Sana Gürkan Maskar dinleteceğim. Sen bittin oğlum. Çıktığın an hayatın biter.
Beni öldürsene lütfen. Ben bunu dinleyeceğimi öldür. Beni öldür. Allah aşkına beni öldür.
Abi Gürkan.
Öldür beni.
Girme.
Öldür! Öldür beni. Sus lan!